Bir Şey yok ya kapıda ya. Ne? Normal ipek mi? <laughs> Satır. Yani. İpekin i̇şte, yani. son nokta olması lazım hocam. Olabilir. <laughs> Maşallah. Başla. Ceyir ceyir yanıyor. Allah aşkına. Başladı. Hayvanlar çalışmış. Ama siz gece çok iyi. Evet. Maşallah. İpek böcekleri gece gündüz gayret etmişler. Aferin onlara. Hocam kumaşı nasıl ama yakışıklılığın ve karizmanın da son noktası. Maşallah. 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 gün daha Maşallah. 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 Ay yok kalemlerimizi göstertemeyiz. Olmaz. O biraz abartılı olur. <gülüyor> <gülüyor> doğal, doğal bir şey olması lazım. Evet.